Aman da benim evlatlarım. Ne kadar da güzel oldular bile. Yapma evladım. Ay kurban olsun ananız hepinize. Abi, abi hadi iftar olacak, geç kalacağız. Ramiz agaları bekletmeyelim, ayıptır. Oo.
Hey bre, dayıma bakın.
İşte baş pehlivan geldi. Çok yakışıklı olmuşsun abicim.
Kendim için dikmiş idim. Yıllardır durur sandıkta. Bu gece için giyineyim dedim. Fena mı ettim?
İyi etmişsin. Ramiz Aga Hatice'yi sana vermesin de kime versin be?
Ya Hatice'yi bana verir değil mi Meyrem? Yani öyle dedi, e, evlendirelim seni dedi. Ben anlarım. O yüzden çağırırlar hepimizi birden iftara.
Hatice abla gelin mi olacak?
Susun. Sakın Ramiz Agalarda laf etmeyesiniz ve rezil etmeyesiniz bizi, tamam mı?
Sen de damat mı olacaksın dayı?
Susun bakayım, susun.
Dayım damat oluyor, dayım damat oluyor.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Kıpırdama! Kıpırdama, ateş ederim. Derhal tanıt kendini.
sekiz Taksim on üç. Tıbbiyeli Mustafa.
Kumrim kumrim gu gu gu. Neredeydin?
Komşuda.
Ne yedin?
Popacık.
Ne kırdın?
Çanacık.
Kim dövdü?
Anacık.
Kim sevdi?
Babacık.
Kumrim kumrim gu gu gu. De bakalım. Kumrim kumrim.
Kumrul kumrul gu gu gu.
Hayırdır Hasan? Pek fiyakalı giyinmişsin. Güren de seni diyecek kız istemeye gidey. <laughs>
Demek Mülkiyeli Muzaffer'in arkadaşısın.
Evet.
Demek seni saklamam için bana yolladın.
Evet.
Demek padişahı indirip meşrutiyet ilan etmeye hazırlanırken basıldınız.
Evet.
Hoş geldin canım kardeşim.
Hoş, hoş bulduk.
Başım üstünde yerim var. Beni dinle Mustafa kardeş. Elbet bir çaresini bulacağız. Seni bir yerlere saklayacağız. Şimdi seni alıp eve götürsem çok şüphe çeker. Hükümetten arandığına dair haber geldi. Bir gece daha idare eder misin?
Ederim.
İyi o zaman. Yarın öğleden önce bu ağacın altında buluşalım.
Tamam.
Hadi çabuk git saklan. Git saklan.
İyi akşamlar, İyi akşamlar Kaymakam Bey.
Hayırlı akşamlar.
Nerede kaldı bu kızan kaymakam? Küpeciklerden korktu, döndü geri.
Selamun aleyküm. İyi akşamlar Ramiz amca.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Rahatsız olmayın lütfen. Oturun lütfen. Rahatsız olmayın.
Buyur buyur. Ramiz amcasının kaymakamı. Otur. Hadi bakalım. Ah, kusurumuza bakmayasın. Artık ne verdiyse yiyeceğiz.
Daha ne olsun Ramiz amca. Ellerinize sağlık yengeciğim.
Esas yemeği ta getirmemişim. Getiremeyeyim.
Esas yemek var. Esas yemek. Bu tayyarın kokusu. Tayyarın kokusu. Tayyarım benim. İçime kan yüreğime kan damladı tayyarım. Seni kurtaramadım bu katil kadının elinden. Tayyar, tayyar. Tayyar. Rüya mı giriyorum ben? Yaşay mısın Tayyar? Ya bu kim? Allah'ım yarabbim, ayırmayasın beni Tayyarımdan. Eh, madem Tayyar değilmiş. Ha, top patladı. Hadi edelim duamızı, bozalım orucumuzu. Amin, amin.
Amin.
Hadi bakalım. Allah kabul etsin. Azale, boz orucunu, boz sen de. Hadi.
Madem tayyar değilmiş, yiyebiliriz. Buyurun.
Sahiden kestim sandım tayyarım. Niçin?
Hadi bakalım. Düşündüm, düşündüm. Şimdi Süleyman'ın tam sırasıdır dedim. Mübarek Ramazan gününde hepimiz bir arada.
Allah'ım sana şükürler olsun. İnşallah hayırlı bir karar vermişsindir.
Hatice kızım.
Buyur baba.
Oğlum Hasan.
Buyur Ramiz Baba.
Ne bakıyorsun çocuğum, otur yerine dinle lafı.
Oğlum Hasan, bak sana oğlum derim, yabancım değilsin. Kızan kaymakam da yabancım değildir. Onun için söylerim. Düşündüm, düşündüm. Kızım Hatice'nin artık yaşı gelmiştir derim. İsterim onu hayırlı bir kısmetle evlendirmek.
Sen öyle söylersen baba.
Oo, hayırlı bir haber var desenize.
İnşallah, inşallah. Ay Allah'ım kulaklarıma inanamayayım. Haydi söyle, söyle, söyle.
Ya unutacağım, Süleyim'le lazım, sus. Düşündüm, düşündüm. Seni mutlu edecek iyi bir adamla evlendirmek isterim.
Tabii ya. Tabii.
Bir sus çocuğum. Aa.
Güzel kızım Hatice. Bundan böyle soğuk döşek, etsiz yemek yürümeyesin.
İnşallah.
Boy boy bebelerin olsun kızım. Bolluk içinde büyüsünler.
Sen öyle söylersen baba.
Öyle derim kızım, öyle derim.
Ne, haydi, haydi, haydi.
Düşündüm, düşündüm.
Hey!
Hey, hey, hey. Ee, kızım Hatice'yi Kasap Cabbar Efendi'ye vermeye karar verdim.
Hey güzel Allah'ım, bütün dualarımı kabul ettin ya Rabbim, sen korusun.
Söyle be Hasan.
Hasan bir şey söylüyor. Ne söylüyorsun Hasan?
Bo boğazına bir şey takıldı
Şey, oynatma bakayım.
Konuşsana.
galiba.
Ha?
Vur sırtına Ramiz Efendi.
Aha bunun attı kafayı. Vur şunu sırtına.
Ay Allah kahretsin, ben de bir şey söyleyeceğim sandım. Bir aller oldu buna.
Yeter artık Hatice, üleceksin ağlamaktan.
Bırakma kendini, belki bir çaresi bulunur.
Ne çaresi Zarife? Yarın gelirler istemeye. Babam verecek beni şişko yaşlı kasaba. Ben Hasan'dan başkasına gidersem ölürüm.
E niçin sustun? Söyleseydin babama, ben kasaba varmak istemem deseydin.
Ya ne değilsin sen Zarife? Tuhaf tuhaf konuşuyorsun. Hiç babaya öyle denilir mi? Hem orada Hasan niçin sustu? Ağzını açıp da ben Hatice'yi isterim kasaba veremezsin dedi mi? Demedi. E nerede bu Hasan'ın erkekliği o zaman? Sevdiği kızı başkasına mı yar edecek?
Diyemedi işte. Konuşamaz Hasan'ım, bilmez misin? Öyle heyecanlanınca tutulur kalır hepten.
Eh o zaman da sen kasapla evlenirken öyle öküz gibi bakar arkandan.
Ölürüm de evlenmem. Şimdi gideceğim babama, diyeceğim ki biz Hasan'la birbirimizi severiz, işte o kadar.
De o kadar.
Ya sende hiç akıl yoktur Hatice. Babama beni Hasan'a ver mi diyeceksin? Hasan seni istemeden sen kendini isteteceksin öyle mi?
Ha. Vallahi abla seni duydum, ben de bir fena oldum.
Ne, <laughs> ne yapacağım ben?
Ya sen bir şey yapmayacaksın Hatice. Hasan'ın sana sahiden sevdası varsa gidecek erkek gibi çıkacak babamın karşısına. Ben Hatice'yi isterim kasaba veremezsin diyecek te o kadar.
De o kadar.
Hiç Hasan bunu diyebilir mi?
Ha, hiç Hasan bunu diyebilir mi?
Ya sen hiç Leyla Mecnun'u duymadın mı? Ferhat'la Şirin'i. Erkek dediğin aşkından dagları deler be. Sevdiği için ölümü bile göze alır. Bak Hasan da seni babamdan istemezse bil ki seni sevmez Hatice. O zaman da hiç üzülme. Zaten seni hiç hak etmiyor.
Haklısın Vahide.
Hıh.
Ya beni ister
Hı.
ya da unutur.
Hah, te o kadar.
De o kadar. Yarın kopacak dananın kuyruğu. Ya seni isteyecek ya da...
Haydi yatın artık. Akşam yatmak bilmezsiniz, sabah kalkmak bilmezsiniz.
Tamam ana yatacağız şimdi.
De o kadar.
Hadi.
Fatma, üfle kandili da yatalım.
Demek yarın istemeye gelecek öyle mi? Ay, ay ben öleceğim sevincimden. Aslan kocacığım benim. Çok düşündün ama doğru kararı verdin.
Öyle mi dersin?
Heh, öyle deyim.
Kızların suratı asık idi, niçin? Hatice içine kapandı. Dokuz oka suratı. Niçin?
Öyle bir şey yok. Sana öyle gelmiştir. Ramiz, İster misin ben ne düşüneyim şimdi? Cabbar Efendi şöyle güzel bir düğün yapsın. Sen çağırırsın Ahmet Efendileri te Selanik'ten, Feride halaları çağırırız te Üsküp'ten. Görsün bakalım Pürsücan nasıl oluyormuş düğün. Hem belki öbür kızlara da talip çıkar düğünde, ne biliyorsun?
Fatma, Hatice'nin herhangi bir sıkıntısı vardır bilirim. Ama düşüneceğim, bulurum.
Ramiz, ister misin ne yapsın Cabbar Efendi düğünde? Beş tane kuzu çevirsin. Çağırırız bütün milleti, herkes gelsin toplansın, herkesin bayram etsin midesi sevaptır be.
Buldum.
Ne?
Hatice istemez gitsin kasaba. Onun için dokuz oka suratı.
Allah Allah, sen ne diyorsun be adam? Gelinlik kız bu. İster misin sen kalksın, zil taksın, göbek atsın, oynasın ortalarda? Bizden ayrılacağına üzüleyim. Ne kolay mı öyle? Baba ocağından kopmak gitmek.
Öyle mi dersin?
Öyle değil. Ben de çok üzülmüş idim. Beni sana vereceklerini söyledikleri zaman. Ben de çok ağlamış idim. Anamdan, baba ocağımdan gideceğim için.
Üsledin mi beni gece bir bile?
<laughs> Vakit kalsın izleyeyim. Peşin Hatice doğdu bilirsen. Peşi sıra Vahide, Zarife, Emine, Pembe. <laughs> Vakit kalsın izleyeyim ben seni.
Öyle.
Ee, almay mısın kıt kıtlar bu gece?
Almayacağım. İsteyim dinlerim bu gece seni.
Öyle mi?
Öyle.
Ha.
Ha ya.
Ey.
Ah bahtsız ablam. Canım ablam benim.
Hasan.
Tübe tübe. Ne oluyor bu hayvancıklara?
Sakin. Sakin. Kimseye zarar vermeyeceğim. Amacım saklanmak. Sakin ol. Şimdi bırakacağım seni. Sakın bağırma. Tamam mı? Sakın bağırma. Sakin. Sakin. Sakin.
Dur! Dur ateş ederim kaçma! Kaçma! Baba! Ana uyanın, hırsız var!
Ne oldu?
Hırsız var, uyanın derim baba!
Ne dey bu?
Hırsız.
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim.
Tüfeği kaptım, nişan aldım, kaçtı.
Ne biçim hırsız bu? Hiçbir şey çalmamış.
Diyelim hırsız. Çalınacak neyimiz var? Niçin girsin evimize? Hırsız değil. Hah buldum. Eşkıya, eşkıya.
Ne korkutuyorsun şimdi kızları gece gece? Korkmayın, korkmayın, kork korkma, korkma.
Sade saklanırım demiş, öyle mi Vahide?
Öyle dedi.
Haydi hadi doğru yatağa.
Gel bakalım.
Madem kaçmış gelmez artık.
De haydi.
Ha sıkarsa gelsin vururum artık, hiç acımam vallahi.
Aslan kızım.
Hasan.
Ah! Islandık be hepten. Hatice'm, ne ettin sen yoksa bana mı kaçtın?
Ne kaçması Hasan? Hiç kız kısmı kendi kendine kaçar mı?
Ha, öyle ya.
Bugün beni istemeye geliyorlar bilirsin.
Bileyim.
Ne düşünüyorsun yapasın?
Vallahi Hatice'm düşüneyim düşüneyim ben bir şey bulamayayım. Yani ne edeceğim bilemeyim. Öleceğim üzüntüden.
Bugün geliyorlar deyim Hasan. Ülecegine iste beni babamdan. Ya bugün kasaptan evvel babamla gelir konuşursun ya da ben kasaba giderim Teoka.
Senin ağzın ne söyler Hatice'm?
Büle söyler Hasan. Dün mübarek ağzını açmadım, bir şey söylemedim babama. Yoksa sen beni sevmiyor musun Hasan?
O nasıl söz Hatice'm? Ben seni seveyim. Süleyecektim de.
Ben bilmem. Bugün beni istedin istedin, yoksa tete bile bakarsın ben gelin giderken.
O ne biçim söz Hatice'm? Sen benden başkasına varabilir misin?
Beni babamdan isteyemezsen beni sevmeyesin demektir Hasan. O vakit sana gitmişim, başkasına gitmişim hiç fark etmez.
Öyle mi?
Öyle.
Hatice! Sürüyeceğim babana. İsteyeceğim seni babandan. Seni yar etmeyeceğim o şişko kasaba.
Ne oluyor bile sabah sabah? Aa, fesubhanallah. Sen nereden çıktın be? Bizim inecikte bakırı duruyor. Ne oluyor burada?
E bu bu.
Hangi boğa?
Hani babamla yine gitarla götürdük ya.
Ee?
E sonra saldık şey...
Hiç yakışmay sana bile söyleyesin, sus.
E bir şey demedim ki ana.
E sus, tamam sus. Ee, sen şimdi al bunu götür Baytar Efendi'ye. O bilir bunun sahibini. Sonra çaldı falan derler, başımıza iş gelmesin, haydi. Haydi.
Olur olur birden götürürüm.
Hey.
Gel bakalım boğacık. Baytar Efendi'ye gideyiz.
Ne oluyor sana? Ne sevineysin bu kadar? Hoşuna mı gidiyor o kadar yol yürüyesin? Kuruyana kadar geleceksin.
Kısmet.
Ay senin kısmetine. Hayırlı sabahlar kocacığım. Hayırlı sabahlar evimin direği.
Hayırlı sabahlar Fatma. Yüzünde güller açay bakayım.
Açar kocacığım açar. Sevinçten açar.
İftardan sonra geliyorlar öyle mi?
Öyle dedim, sorarsın kaç kere.
Ey.
Hayırlı sabahlar kuzum benim.
Hayırlı sabahlar babiçko.
Neredesin Hatice? Anan fark edecek de az kalsın.
Ah sana gittim dedim güle güle.
İyi demişsin.
Ne oldu bunlara?
E bir şey oldu ki yok, sen ne oluyorsun?
İşkilenirim. Gülmemişsin. Yüzleri düştü.
Aman be, bir şey oldu ki yok. Ne kurcalaysın be adam, ne kurcalaysın?
Öyle deme. Arabayı hazırla.
Emredersin kocacığım.
İyi yaptın Hatice. Sakın bozma bile bilsin Hasan. Babamla konuşana kadar sen ses etme.
Hatice, kızım. Sen ne dersin bu Cabbar Efendi işine?
Ne derim?
E ne dersin? Seni istemeye gelecek.
Gelsin baba.
Yani isteyeyim derim. Sen de razı mısın bu işe?
Gelsin baba.
Ya anladık, gelsin gelsin. Bak ne derim ben. Sen de razı mısın bu işe?
Gelsin baba.
E gelsin o zaman.
Akşama sakın geç kalmayasın kocacığım.
Bunun da üzleme huyu başladı. Geç kalmam.
Haydi selametle. Allah'ım, Allah'ım bir tersinelik yapma. Şu kızı verelim Cabbar'a. Amin.
Allah'ım şu Hasan'a az bir yürek ver, kurtarsın beni şu kasabın elinden. Amin.
Haydi. Haydi Emine, Pembe, Hatice. Emine, Pembe. Haydi gelin yanıma. Gelin, bugün çok işimiz var. Akşama kadar ev temizlenecek, çiçek gibi olacak, börek açılacak, tatlı yapılacak. Herkes işinin başında olacak. Şimdi haydi, haydi. Hatice kızım sen çok yormayasın kendini. Ne, ne oluyor buna şimdi?
Haydi güzelim.
Hayırdır Fatma abla, nedir bu telaşın?
Hayırdır ninacığım, hayırdır. Bu akşam gelsinler, benim kızı isteyecekler.
Sahi mi? Pek sevindim, pek sevindim.
Kimdir talibi?
Kasap Cabbar Efendi.
Desene başınıza talih kuşu kondu.
Öyle.
Pek de zenginmiş derler.
Öyle değiller.
Bir yardım lazım mı Fatma abla?
Allah etti yardım. Hayredesin ninacığım. Selametle. Haydi.
Mayın.